Kandıra'da yaşayan market işletmecisi Kerim Canbaz, bayram yoğunluğunda kazandığı paraları bankaya yatırarak değerlendirmek istedi. Yatırdığı paradan 200 TL'lik bir banknotun hatalı para uyarısıyla tekrar kendisine dönmesi üzerine durumu sorunca gerçek ortaya çıktı. Para ilk önce sahte zannedildi fakat yapılan incelemede sahte değil hatalı basım olduğu anlaşıldı. 200 TL'lik banknotta Atatürk silüetinin üzerinde 200 yazdığı görüldü. Banka görevlilerinin bu tarz hatalı paralarla ilgilenen koleksiyoncular olduğunu belirtmesi üzerine Canbaz sevinç yaşadı.
Onun akabinde zaten koleksiyoncular bize ulaşmaya başladı. İlk teklifimizi falan aldık. Ardından şaşkınız. İlk parayı gördüğümüzde sahte diye üzüldük. Çünkü bir emeğimizin karşılığı boşa gitti diye düşündük.
Şimdiye kadar teklifler aldığını fakat kafasında bir rakam olduğunu belirten Kerim Canbaz, sermaye oluşturmak ve oğlunu yurt dışında okutmak istediğini söyledi.
Biz de zaten hiç fark etmemiştik. Ve direkt eşimle beraber iş yerine gelerek bir takım internet üzerinden araştırmalar yaptık. 200 TL yazıyor. Atatürk ibaresinin üstünde bariz bir şekilde 200 TL yazıyor. Bu tarz para şu an bir tane haber kaynağında bulabildik. Ve kendisinin söylediğine göre Türkiye'de iki tane olduğunu söylüyor. Muhtemelen biri de bizde herhalde. Şu anda teklifler almaya başladık koleksiyoncuların ama kafamızda belirlediğimiz bir rakam var. O rakam gelene kadar büyük bir ihtimal kasamıza saklayacağız bunu. İyi bir teklif gelirse değerlendireceğiz.